Vaki sen misin?
Evet ama sesinizi çok az alıyorum.
Siz kimsiniz ya?
Ay ben de yıllarca başka gezegende yaşayan insanlar benden çirkin mi diye merak etmiştim.
Sen zaten çirkinsin.
Duyamadım. Vaki sesin gelmiyor. Sesli konuş.
Neyse biz nasıl bağlandık buraya?
Bilmiyorum ki. Çok sıkıldım. Evden çıkamıyorum. Yasak var. Ben de biraz interneti kurcalamak istedim.
Aynen, Mars Başbakanı bu konuda çok titiz. Bırakın sokağa çıkmayı, balkona gizli gizli çıkıyoruz biz. İşte ben de magazin haberlerine bakıyordum.
Aa, var mı bir şeyler?
İşte her zamanki gibi kim kimin görümcesiyle küsmüş, hangi oyuncu hangi basketçiyle aşk yaşamış falan.
Bir gün ayol. Tamam işte o sırada internette gezinenleri benim hattıma bağlandı demek ki.
Wow!
Vaki, sen ne yapıyordun internette?
Ben çok acıktım. İftarda ne yapayım diye yemek tariflerine bakıyordum.
Sizin orada Ramazan mı var? İlginç. Ayol bir yaşıma daha girdim.
Neyse, bakın bizim burada her şey normale dönüyor. Herkes sokağa çıkmaya başladı.
Ben de bu zamanda evde kalmanın ne kadar güzel olduğunu anladım. Daha da dışarı çıkmam.
Tam zamanında dünyadan kaçmışım. Şu dünyanın görüntüsüne bakın. İnsanlar evde nasıl da güzelleşti.
Dışarı çıktıklarında yine aynı şey olacak. Kirletecekler, iyi bakmayacaklar hayvanlara, doğaya.
Yo yo yapmazlar artık. Değerlerini anladılar bence.
Yeşil mavi hiç görmedikleri kadar güzel görünce duyguları değişecektir. Ay kızlar ben gidiyorum. Beş dakika sonra e, yasak diyor. Evde hiçbir şey yok. Ma- e, marketler, markete gitmem lazım.
Dur dur.
Oo, herkes koşturmaya başladı. Markete bak, tıklım tıktım. Aa, amcaya bak. Kinder mi almış amca? Vaki görüşürüz. Ben şunlara bakmam lazım.
Heyecan yapma Luna. Evde aç kalmazsın. Yok mu bir yumurtan? Kırar yer doyarsın. Fazla merak iyi değil. Bırak şimdi kinderi. Sen evde kal Eokil. Koronaya birebir.
Doğru diyorsun Vaki.
Sağ ol Vaki bizi bilinçlendirdiğin için.
İftar yaklaşıyor hadi. Görüşürüz. Yalnız bunu sevdim.
Ben de sevdim. Ara sıra yapsak, yapsak mı bunu?
Tamam tamam ben sizi ararım düzenli olarak.
Tamam. Bay bay. Görüşürüz.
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 Evde kalmak çok sıkıcı hale geldi.
Kitap okursan gelmez.
Okuyamıyorum, aklımı veremiyorum İnci.
Yine yaramazlık peşindesin değil mi?
Herkes oruçlu, yapacak bir şey yok. Ben de annemin eşyalarını karıştırıyorum.
Bak sana ne güzel kitaplar aldılar. Aç bir tane okuyalım birlikte.
Hı hı, İstemem.
Ah Zeynep ah, neden böyle yapıyorsun?
Dışarıyı özledim.
Ben de özledim ama her şeyin iyi olması için evde kalmalıyız.
Tamam işte ben de evde kalıp hiçbir şey yapmıyorum.
Öyle olmaz. Gel birlikte bir oyun oynayalım.
Ne oynayalım?
Ben şimdi spor hareketleri yapacağım. Sen de o spor hareketlerini tekrarlayacaksın.
Çok eğlenceli gerçekten.
Hadi nazlanma, kalk. Sağ kolu çek. Sol kolu çek. Sağ kolu arkaya çek. Sol kolu arkaya çek. Sağ ayağı çek. Sol ayağı çek. İyi geldi mi?
Evet ya, kendime geldim.
Şimdi de birlikte dans edeceğiz.
Bak onu yapamayabilirim.
Yaparsın.
Gel bir de buradan bak hayata. Adım adım büyüyoruz. Anlatacak çok şey var. Susmuyoruz, susmuyoruz. Ben bundan fazlasıyım. Sanat benim diğer adım. Büyük hayaller peşinde. Yorulsak da koşuyoruz. Büyük küçük hiç fark etmez. Herkesi güldürüyoruz. Başka bir pencere açtık. Bir de buradan bakıyoruz.
Yoruldum ama bana da iyi geldi.
Teşekkür ederim. Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Hangi kitabı okumalıyım?
Hay yaşa sen. Hemen kitap isimlerini atıyorum sana.
Teşekkürler. Ben de şimdi müziğimi de açıp odama geçiyorum. Görüşürüz.
Hayat paylaştıkça güzeldir. Siz siz olun ve asla insanların fikrini değiştirmeye çabalamaktan vazgeçmeyin. Kim bilir belki onlar için büyük bir yarar sağlarsınız. Evde kalın, hoşça kalın.
Öf! Çok canım sıkıldı. Evde kalmak ne sıkıcı işmiş. Alt katımda oturan yaşlı amca Riyazi ve kapı komşum gıcık mı gıcık Didem. Huu! Burada mısınız? Yok mu beni yenecek?
Ben meydan okuyorum ben.
Ya bir susun. Bir sağdan, bir soldan. Uyuyorum burada.
Kış uykusuna yatıyor bu. Bu bir daha uyanmaz.
Amca sen hayırdır bana kafa tutuyorsun?
Yüzyıldır bu apartmanda oturuyorum. Seni hiç görmedim. Senin adın ne ufaklık?
Kirayı istemeye gelince hiç unutmuyorsun ama bizi. Ayrıca onun adı Junior Neco.
Tamam Junior Neco. Sana meydan okuyorum.
Ne hakkında? Senin yaşını tahmin etmesi mi? <laughs> Onu saymaya benim ömrüm yetmez be.
Bilmece bulmaca oynayalım.
Tamam, hakem benim. Pazardan aldım bir tane.
Alma alma. Pazardan bir şey alma.
Eve geldim bin tane.
Hayır aldıysan da eve gelme. Buldum cevabı. Nar.
Hile yaptın. Hile yaptın.
Buna hile değil, teknoloji denir amca.
Ben kazandım amca, ağlayacaksın oynamayalım. <laughs>
Hasbinallah. Korona korona soktun bizi ne duruma. Benim aklım size ermez. Hadi kalın sağlıcakla. Kızım sen de camı kapat.
Neco, ben de gideyim bari de Haziran'da Temmuz'da uyanırım. Ciao.
İyi ki ben de Riyazi amcanın internetini çaldım da artık evde kalmak hiç sıkıcı değil. O zaman size de hoşça kalın, evde kalın. İnternetiniz yoksa şifreleri kırın.